Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, sürprizler, kampanyalar Kuaför Jale'de tüm hızıyla devam ediyor. Volkan, her kadın nedir?
Her kadın bir stardır.
Evet, şimdi arkadaşlarımızdan dinliyoruz. Her kadın nedir? Ve güzel kampanyalarımızı, inanamayacağımız kampanyaları dinleyelim efendim hep birlikte. Dinleyelim mi Volkan?
Dinleyelim tabii ki de.
Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, sizler için biz yine ışıl ışıl ekranlara geldik. Ne dedik geçen hafta? yirmi dördü ve otuz biri sizleri birer star gibi hazırlayıp ekranlara getirmek istiyoruz. Hem bayram gününe hem de yeni yılı çok güzel hep birlikte karşılamak istiyoruz. Parlayın, pırıltılı olun, güzel olun, çamaşır, bulaşık her şeyi bırakalım ve ne olalım? Ne olalım hanımlar?
Star olalım. Star olalım.
Star olalım.
Star olun.
Evet, hep birlikte star oluyoruz ve yirmi dördü otuz biri Volkan bizlerle birlikte olacak ve photo shooting sizlerle birlikte yapacak. Size hatıra resimleri olacak ama daha fazlasını açıklamak istemiyoruz. Çünkü açıklarsak tadı kaçar, tuzu kaçar. Yağmurlu bir havadan sizlere sesleniyoruz efendim. Evet, ama biz ışıl ışıl geldik ve ışıl ışıl gidiyoruz. yirmi dördü otuz biri. Evet, açıklıyorum hanımlar. Şimdi dersimi ezberleyemediğim için biraz kopya çekiyorum. Saç makyaj yirmi yedi euro. Boyalar on yedi euro. Saç ve porselen makyaj elli iki euro. Neymiş?
elli iki euro.
Evet. Yanlış duymadınız. Abi kankilerim, hayırlı pazarlar olsun hepinize be ya. E, Sabahat ablanıza hepiniz cihazınız çok alıştınız bilirim. Ben de sizlere çok alıştım. Ekranlarda bana çok alıştı. Sosyeteye de kavuştum. Her şeyler yolunda. Kuaför Jale'de de kampanyalar tüm hızıyla devam ediyor kankilerim. Bazısı diyormuş kız doğru mu yoksa yalan mı? Ay kız vallahi doğru, fazla dedikodu yapmayın, çarpılıp böyle yamuk kalacaksınız. He, kuaför Jale'mde otuzu otuz biri, ha bir de yirmi dördü, hani biz geriden böyle ileride böyle bir bazen ters sayarız ya. He, boyalar on yedi euro, saçlar ve makyajlar aynı böyle benim gibi kırmızı rujlarla gezmek isterseniz yirmi yedi euro kankilerim. Star gibi hissedeceğiniz kendinizi be ya. Ben kendimi sosyeteyi bırakın, kendimi artık star gibi istiyorum, hissediyorum kuaför Jale'mde.
Yüreğim tozlu olan o yolları geçti.